Yaparsak koparırız.
Evet.
Evet öyle yap.
Sen ha.
Devam et. Yukarı öyle çekme.
O şişer şimdi.
Kamışla çek, kamışla. Heh öyle.
Şişer.
Tamam.
Çok zorlama ama, çok zorlama.
Tamam. Kamışla çek.
Ya sanki şey.
Abi kamışla olur. Makineye yük bindirme.
Tamam neyse. Ha tamam.
Evet öyle. Tamam devam et sen.
He,
Devam.
Tamam çek. Ha.
helal olsun vallahi bravo.
Tamam
Şimdi
Tamam güzel.
öyle.
oldu.
Şimdi güzel.
Heh şimdi böyle.
Çok değil.
Tamam.
Tamam.
Ama kalamaya sakın elleme. Kalama.
Yok ellemiyor.
Vallahi
Ulan Orhan allem etti, kallem etti.
Tamam öyle öyle. Aferin tamam.
Tamam. Bak.
Makine.
Şişmeye başladı. Gelecek şimdi.
Tamam olsun olsun olsun. Devam et sen.
Tamam çok şey yapma.
Karnını da istersen daha rahat edersin.
bence karabalık endeki yine.
Ona benziyor evet.
Tamam öyle yap. Heh.
Doğru böyle daha.
Hiç boşluk verme. Hiç boşluk verme.
Orhan.
Her zaman gergin olsun.
Aleti ezdirek olsun ha, dikkat et.
Abi olaya bak ya. Ulan abi çok zevkliymiş ya.
Allah. İlker Orhan küçük Orhan'ı ezdirirse kötü.
Müzik oluyor abi ya. Ha ha ha.
Bana toplattın abi takımı sen.
Süper.
Gelmeye başladı zaten.
Gel geliyor.
Tamam tamam devam et sen.
Tamam geliyor. Şişti şişti. Kep, şey, şey kepçe.
Kepçe arka. Devam et sen.
Ya dursana bu ya.
Abi hazır olayım, ben alacağım kepçeni.
La arkadaş kepçeyi alı gelirim ben. Sen bırak sen.
Kardeşimin balığını ben alacağım da.
Allah be. Ulan ne kadar paniksin sen ya.
Hasan abi.
Abi bırak geç, verin kepçeyi ben. Ben geliyorum.
Ver, ver Hasan abi ya. Ben alayım ya. Kardeşimin videoya çıkacağım.
Ha. Bravo Orhan. Sen de götürdün bu işi. Eh iki tane usta olduk artık. Ne de biz iki gari.
Vallahi.
İki kardeş.
Hele o şişmiştir artık Orhan gelir.
Arkadaş ya.
Yok gelmiyor hala.
Gelir gelir sen devam.
Gelmiyor mu hala? Çok büyük bu ya.
Bu büyük abi.
Bu büyük abiciğim.
Aferin Orhan. Helal olsun Orhan. Doktorum arkana yaslan. Kardeşimi alayım bir.
Tamam abi.
Yaslan yat yat yat.
Dur.
Orhan'ı alacağım.
Tamam. Fangiri lan. Fangiri gelsin be.
Hadi Orhan.
Hadi.
Ay aslan kardeşim.
Orhan. Geliyor artık, şişti tamam ya. Tam geliyor artık. Almıyor tamam.
Çok zorluyor abi.
Bu, bu büyük.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi.
Bak bu üç dört kiloluk bir şey çıkacak ha.
Yok kantarın bir kilo balığı bile dört kilo göster batı.
Hayır be, bozuldu ayarım ya.
Bu libero. Çek yaslan.
Libre. Libre o. Ha gelmeye başladı abi.
Tamam abi.
Misine geldi.
Gelmiyor lan hala.
Çek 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 çek.
Geliyor geliyor. Çok ağır da ondan gelmiyor.
Sen de acele et. Hiç acele etme. Çekil. Suya bakayım ben.
Geldi.
Geldi geldi balık.
Geldi abi.
Kara balık abi.
Karabalık mı?
Hı.
Büyük ama bu. Bu daha büyük. Dur. Çok çekme. Getir buraya.
Çek çek.
Buraya dur. Şişti tamam gel. Yavaş yavaş.
Allah gösterdi. Niye ki bilmez sen?
Ana Laos, beyaz Laos bu ya.
Ulan dur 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 dur.
Beyaz, ak Laos.
Para gitti değil mi lan ende?
Değil abi. Ba başka bir ip misine de ip misine parakete değil.
Abi sicim var orada.
Başka ip ip misine.
Başka ip verin.
Ya parakete.
Ver ver onu bana.
İp misine.
Onu ata.
Birisi kopartmış birisinin içini ip misinesini.
Allah.
Bizim misin?
İp mi?
İp ip.
Tamam sen videoyu kes abi.
Ana. Salık bir şey var mı? Aa benim benimki. Benimkine sarmış.
Eyvah!
Seni...
Benim şabakıma sarmış.
Önemli değil, önemli değil.
Tamam önemli ya.
Abi o, Orhan dolayalım.
Önemli değil. Keserim onu. Önemli değil.
Önemli değil, on, ona sarmış.
Abi bu Atlas ya.
Evet.
İşte ben çektim mi aklı olsun çekerim.
Allah Allah olsun.
Dur. Benim takım bu. Benim takım. Dur. Bu karıştı aklım.
Ulan ne, neler edersiniz siz ya?
Ay.
Abi biz neler ediyoruz ya.
<laughs> Şov yaptık şov.
Bu bu birinci sınıf etti mi Hasan abi?
Elini çek kaldır.
Lan benimkine mi takıldı yoksa? Dur.
Hayır be seninki nerede?
Jike mi takıldı? Benim, benim takıma takılmasın ha.
Jik değil. Şey jike takıldı canım. Baksana burada jik.
Neresine? Sırttan takılmış lan dur.
Sırttan takıldı.
Ondan öyle ters geldi.
O yüzden zor geliyor.
Nereden takılmış?
Abi sırttan takılmış.
Sırtına.
Allah aşkına.
Baksana kafasına girmiş.
Vallahi sırttan gel.
Bak bak nereye girdiğini çekeyim mi?
Çek şöyle.
Heh, girdiği yer burası.
Allah Allah.
Ya buradan almış abi. Bak yırtarmış ha, kaçarmış.
Vallahi yine iyi çekmiş.
Öbürü yine de şeyde ama. Bak öbürü yine de burada.
Ha iki yine birden girmiş.
İki yine birden. Bak öbürü yine de burada.
Çarpmış çarpmış.
Ya hamle yaparken çarpmış. Ya da benim takım ağzında mı acaba bunun ya?
Yok be seninkinin kafası orada duruyor abi ya.
Takım.
Benim takım
Orhan al elini artık, tamam.
Şu balığı şimdi tıngıdak gibi denize gitti göndereceksiniz arkadaş ya.
Vallahi ya.
Bak
Vallahi billahi ya.
Gidiyor.
dur abi dur, gönderir miyim ya? Gönderir miyim abi? Sen ne diyorsun abi?
Aklı olsa kaldım be.
Ağzından tut kaldır.
Hey lan.
Tutup kaldırayım mı?
Şeyi getir şeyi. Kıskaçla.
Kıskaç nerede? Kıskaç.
Hasan abi
Ha bak şurada.
Adam.
sen burayı kim bakın.
Abi ben bu yere para dağıtıyorum ki ben.
Al onu gel.
Harekete değil, jig yapıyor abi burası. Ne paraketesi ya? Paraketeli mi uğraşacağım bununla ya? Yarım saatte bir saatte dünyanın balığını alırsın burada. Parakete git yemle ne gerek var ya? Dur dur şunu dur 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 dur. Dur abi. Şunu da bir kurtaralım.
Aman ha kepçeyi kaçırırsınız ha.
Bak.
Dur ben çeneden yakaladım salmaz artık.
Abi bu üç kilodan fazla abi.
Bu çok büyük ya.
Hangi?
Bu üç, iki buçuk üç kilo arası bu. iki buçuk üç kilo arası var abi.
Evet abi bunu dolan bakalım.
Dur bakayım kaldır Orhan.
Aman ha. Aman Orhan.
Düşmez düşmez.
Bence şeyle götür.
Tam bekle.
Öyle hafif yan yap. Ha.
Tamam bekle tamam.
Of balığa bak abi. Güzelliğine bak balığın.
Helal olsun kardeşim benim.
<laughs> Oğlum
Rast
Eyvallah şöyle
balık.
gelsin.
yapayım bir de.